Engin, on sekiz yaşından itibaren hemen hemen her gün giydiğin üniformanı çıkarmak, çok sevdiğin ve hayatının çok değerli bir kısmını vakfettiğin mesleğinden ayrılmak eminim ağır gelmiştir.
Evet.
Ama sen çok yönlü bir insansın ve kendini farklı alanlarda sürekli geliştirmeye devam ettin. Diğer niteliklerinin yanı sıra bildiğim kadarıyla altı Sigma siyah kuşak sahibisin. İhraç sonrasında beklentilerin, planların, e, projelerin nelerdi? Ve sonra neyle karşılaştın?
Ee, öncelikle ben sadece yalnız değilim bu konuda. Malum sizler de hepiniz bunu yaşadınız. Benden çok çok daha önce bu mesleğe e, hayatınızı adadınız, çocukluğunuzu verdiniz. E, açıkçası tam tabiri caizse biz kısa, kısa donla koştururken siz e, askerlik yapıyordunuz ve üniforma giyiyordunuz. E, bu çok ciddi bir e, vakfiyet e, ve çok ciddi bir emek bu. E, ortada çok ciddi bir emek var. E, öncelikle takdiri sizler hak ediyorsunuz benden çok çok daha önce. Ben liseden sonra girdim malum. E, üniversite sınavını kazanmıştım ve Çapa Tıp Fakültesini kazanmıştım ben. Askerlik çok büyük bir hayalimdi benim. E, kimisi e, tabiri caizse kusura bakmasınlar dinleyenler enayi dediler. Kimisi farklı tabirler kullandılar benim adıma. Ağza alınmayacak şeyler yakın çevremde. Ama ben e, gerçekten çok severek ve çok isteyerek girdim bu mesleğe. En büyük hayalimdi komutan olmak. E, ve bunu yapmak istedim e, açıkçası. Denizcilik bambaşka bir şey bende. Yani deniz hala benim bir sevdam. O yüzden çok etkilendim. Bu bir gerçek. Çok etkilendim. E, ve istihbarat branşına geçtikten sonra olayın farklı bir boyutuyla daha farklı zevk almaya başladım. Benim matematikle alakam, ilgim çok fazlaydı. E, ve e, bu verilerle uğraşmayı, verilerin analizlerini yapmayı, buradan bir şey çıkartmayı oldum olası severim. Ve istihbarat tam bununla alakalı güzel bir zemindi benim adıma. Çünkü analiz yapıyordum sürekli ve verileri kullanıyordum. İşte bu noktada e, yüksek lisansım esnasındayken kendimi geç, geliştirme imkanı buldum. İstatistik üzerine yoğunlaştım. Nasıl istatistik analizler yapabilirim, nasıl veri analizleri yapabilirim diye değerlendirdim. O zaman öyle bir fırsat çıkınca sağ olsun e, devlet böyle bir destek sağladı bana o zaman. Ve ben de bunu devletin vermiş olduğu bu eğitimi kendi mesleğimde kullanmaya çalıştım. Yani bu eğitimi sadece orada bırakmadım ve ondan sonra da bunu meslek hayatım boyunca da kullandım. Yani istihbarat verileri geldiğinde bunun analizlerini yaparken de bu istihbaratı nasıl istatistiki olarak analiz ederimi yaptım, yapmaya çalıştım elimden geldiğince, vakit, vakit el verdiğince. E, altı Sigma eğitimi aldım. altı Sigma kara kuşak sertifikası, pardon e, siyah kuşak da diyebiliriz. Siyah kuşak sertifikası e, Yani bir projenin nasıl yönetileceğini size öğretir. Ve bu projenin yönetimi esnasındayken neler yapmanız gerektiğini öğretir. Ve ben bu burada almış olduğum disiplini de gene proje yönetimlerim esnasında kullanmaya çalıştım. Yani ne öğrendiysem, devlet bana ne verdiyse ben onları tekrar geri döndürmeye çalıştım. Çünkü bu e, bir hak aslında. Bu hakkı geriye vermeye çalıştım. İşte bu edinmeye çalıştığım yetenekler meslekten atıldığım zaman da karşıma çıktılar ve bunları kullanmak imkanı doğdu bana. Artık elimizde ekmeğimiz yoktu, yemeğimiz yoktu, içeceğimiz yoktu. Ağaç kabuğu yemektense istatistik yapalım dedik ve istatistikle alakalı işler yapmaya başladım ben de. Yapmaya çalıştım. Ee, işte tez analizleri, öğrencilerin ödevlerinin yardım edilmesi, danışmanlık sağlanması gibi farklı istatistik analiz yöntemleri yaptık ve tuttu da açıkçası o zamanlar tutmuştuk ki içeri girene kadar e, ta ki ne zaman bizi gözaltına aldılar, bütün e, şey sonuçlandı. Bu süreç gerçekten çok zordu. Ailecek zor bir süreç geçirdik. Hepimiz geçirdik. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Sedenler de çok iyi biliyorlar. Çok detay vermeye gerekir mi bilmiyorum ama e, biz belki de bu süreci en rahat atlatanlardan bir tanesi olduğumu söyleyebilirim belki de. Yani şey yapmak, diğerleriyle kıyas götürmek bile istemiyorum. Halihazırda içeride olan e, kardeşlerim, büyüklerim var. E, arkadaşlarım var. E, onlarla kendimi kıyaslamak e, bir yarış gibi bir şey yapmak istemem açıkçası. O yüzden dert yanmıyorum ama zor süreçlerdi. Ha, bir soru daha vardı sanırım. Ben atladım ama herhalde orada. Şimdi şu ana kadar olan, bundan sonraki planların neydi diye sormuştun. Ee, şu anda da e, bulunduğum yerde bunları kullanarak işe girdim ve bunları kullanmaya devam ediyorum. Ee, bu almış olduğum eğitimleri yapmış olduğum e, yurt dışındayım. Yurt dışında İngilizcemle işe devam ediyorum. Aynı zamanda yerel dilleri de öğreniyorum. Ve e, bu süre içerisindeyken de bu almış olduğum eğitimi işimde kullanıyorum. E, gelecekle olan planım, çok net söylüyorum. Kimse sakalıma bakıp da bu adam mesleğe geri dönmeyecek herhalde demesin. O üniformayı ben çıkartmadım. O üniforma zorla çıkartıldı üstümden. O üniformayı tekrar üstüme giyerim. Eğer ki devletim benim ihtiyacım, bana ihtiyacı varsa, görev yapmam gerekiyorsa o üniforma üstümde kalır ve görev yapmaya devam ederim. Ancak bana ihtiyacı yoksa hiç kapris yapmaya gerek yok. Eyvallah der, imzamı atar, emekliliğe giderim. Kendi hayatımı devam ettiririm. Oradan sonrası da artık ne olacak belli değil. Artık günlük yaşamayı öğrendim. Ee, çok uzun vadeli planlar yapmamayı öğrendim bu süreçte. Çünkü bir anlamı yokmuş. Ee, çok da anlamsız buluyorum. Ama tekrar söylüyorum, kimse saçıma sakalıma bakıp da bu adam mesleğe geri dönmeyecekmiş demesin. Sadece yüzümü dinlendiriyorum gelecek uzun yıllar için.